Şimdi hem Avrupa'da çalıştın, emekli oldun, İstanbul'da oturuyorsun.
Aleykümselam Erol, hoş geldin.
Hayırlı akşamlar Erol, hoş geldin paşam. Hacı abiyi bir göreyim ya.
Bahattin abi gördük ama.
Dur. Dur, gel buraya. Gel de sonra git, gel.
Hacı yenge, sen de hoş geldin.
Hele bir gel. İstop et de bir gel. Evle bir 2-3 dakika alalım. Öyle salamam sizi.
Neyse, Erol bir daha gele daha bana çörekler.
Sen de Güneşli'den misin?
Vardı.
Bu köyden misin?
Karayaşmak köyündenim.
Karayaşmak'ta.
Buralı.
Annem buralı.
Evet.
Sen de buralı sayılırsın.
Olsun, fark etmez. Hepsi bir.
Bana Güneşli'yi bir değerlendir, sonra da Karayaşmak'a geç.
Güneşli köyümün kuruluşunu ben beğeniyorum. Arazinin üstünde, araziyi çok işgal etmemiş. Güneşe bakan, Demirözü'nün arazisine bakan güzel bir köy. Komşular olarak da ben memnunum.
Karayaşmak şu karşı köy.
Bitişi sol tarafım.
Ha, sizi ben 2018'de haber ya. Caminiz çok güzel.
Baraj tarafı. He.
Caminiz güzel. Biraz boyamışsınız, boyamışsınız ama.
O bir yanlışlık oldu. Yani kuş gözü dediğimiz şey sıva olması lazımken komple sıva yapmışlar.
Evet,
o tarihi bir yapıyı bir sıkıntıya soktu.
Sahil köysüz öyle kısmen.
Sahil oldu artık.
Kısmen.
Yani Demirözü baraj, deniz olunca biz de sahil köyü olmuş olduk.
evet, Gurbetçi misin, daim misin?
Yok, gurbetçiyim ben, İstanbul'dayım.
He.
Bu sene üçüncü gelişim yani.
Üçüncü.
Her yıl ortalama iki üç garanti.
Vay maşallah, vay maşallah. Hemşerilerimize söyleyecek bir sözün var mı?
Bayburt'ta olmak ayrıcalıktır, onu diyorum. Gurbette de olsak hep gönlümüz burada.
Evet.
Herkesin yani memleketinden bağını koparmamasını istiyorum.
Evet.
Yani buraya dönmeyi düşünüyoruz en azından yaz da olsa. Ben abimi tanıyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Yılın çoğunu burada geçiriyorlar artık.
Ben 20 aydır buradayım. Geçen kış da kaldım burada.
He, ediyorsun. Burada nefes alabiliyorsun.
20 senedir de gidip geliyorum.
Ya bu güzelliği bulamazsın ki İstanbul'da. Yok ya.
Huzur, huzur var.
He.
Demirözü Barajı yapıldıktan sonra bu arazi bozkır bir şekildeydi bu aylarda. Şu anda barajdan buraya açın bak, Sünür Ovası'na kadar komplesi yeşil.
Yeşil.
Pancar ve mısır olduğu için yeşil bir alana büründük.
evet,
İyiye doğru gidiyor inşallah.
Peki şunu ben sorum size. Gerçekten bu yörede hayvancılığı, tarımı beğeniyor musunuz? Yani yeterli ya. İnsanımız da bu işi yetersiye yapıyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, hayvancılık ve tarımda Türkiye genelinde bir şey oldu. Genç nesile aksamayan bir durum oldu. Ama gelecekte dünya çapında baktığın zaman tarım ve hayvancılığın önemi bir numara olacak. Yani sanayi, makine, evet maddi olarak getirisi yok ama karın doyurmuyor. Doğal beslenme ve tarım ve hayvancılığın önemi daha da artacak. Buna ilk öncelik edenler erken yol alır kanaatindeyim.
İnşallah.
Akşam okundu.
He, akşam okundu. Peki, buyurun.
Peki.
Allah kabul etsin.
Ya. Sizi de tanıyalım.
Şimdi ben kamerayı kapatayım da tanıtayım kendimi.
Yok yok, böyle böyle tanıt.
Benim adım Bahattin Odabaşı. O kadar. Kısa da yoldan gidelim.
Gazeteci.
Peki, hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Hayırlı akşamlar diliyorum.